Evet, iyi akşamlar. Öncelikle Galatasaray takımı bir talihsizlik yaşadı. Andoni ve Muslera'nın bir sakatlığı var. Umuyor ve dua ediyorum ki sakatlıkları onların futbol hayatını etkileyecek boyutta olmaz. Bir an önce tekrar yeşil sahalara dönerler. Devamında zor bir süreçten geçtik. Tabii lige verilen aranın uzunluğu, kırk beş gün farklı streslerin yaşandığı ve hiçbir şekilde evden çıkılmayıp pandemi sürecinin takibi, devamında bir araya getirildiği ortam, getirildiği ortamda dahi çok disiplinli çalışma ortamlarının olması ve müsabakaların başlamasıyla her takımın yaşayacağı zorluklar. Biz bu süreci spor adamları olarak ilk defa tecrübe ettik. Çünkü olayın psikolojik yanı, fizyolojik yanı var ve sadece bu sene değil, seneyi de etkileyebilecek bir tarzı var. Bu sakatlar, sakatlıkların, bu tarz sakatlıkların daha sayısının artarak olabileceği bir ihtimali söz konusu. Çünkü sezon yüklemesini aynı sezonda üçüncü kez yapacağız derseniz oyuncular buna hem psikolojik hem fizyolojik olarak hazırlanamayabilirler. Bunun zorlukları olacaktı. İnşallah en az hasarla geçerler. Oyuncuların bu süreçte çok iyi çalıştılar. Gerçekten çok özverili çalıştılar. Kontenjan oyuncularım dahil olmak üzere, yerli oyuncularımız dahil olmak üzere takım ruhu içerisinde bir arada oldular. Ve bugün de o çalışmalarının, o özverilerinin karşılığını aldılar. Oyuncularıma teşekkür ediyorum. Tabii ki bu bizim için sadece bir adım, bir başlangıç. Final niteliğinde müsabakalar oynayacağız. Ee, inşallah beklentilere cevap verebilecek hem oyun hem sonuçla ligi tamamlarız. Teşekkür ediyorum.